Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Baby in Yellow oynuyoruz. Bugün bir e, değişiklik yapmak istedim. E, korku oyunu oynamak istedim. Abi reklam. Reklam çıkması olmuş. İşte arkadaşlar bugün The Bebek neydi? The Baby in Yellow böyle bir şey oynuyoruz işte. Birinci gece. Bakıcı yapma zamanı çocuk. Böyle mi düşünüyorsun? Tıklayalım bakalım. Başlayalım. Evet, ilk defa oynayacağım bu oyunu. Şöyle eğilime varmış. Ne diyor? Bebeği besle. Buzdolabından bir bölümünü al. Bazı e, kişilerden bu e, oyunu izlemiştim. Maalesef. Maalesef değil abi aslında ya. Ne bakıyorum. Başladı. Tipine soktu. Altını değiştir. Gel buraya push. Şu an az önce az sonra ne yapacağını biliyorum. Bakın. Koydum. Döndüm. Aldım, yok. Ben dedim. Gel bakalım sen şuraya. Ağzına sıçarım seni ya. Otur bakalım. Şimdi. Burada kedi gördüm. Bebe yatağa götür. Abi bayağı altına sıçıyor şöyle. Şöyle. Şöyle bıraksam. Şöyle. Sifonla çekelim. Aman bebek gitti. Hadi yatağa götürelim. Eğlendim ben lan. Dur sana basket yapalım. Don. Don. Dur. Bu ne lan? Burada bir yüz var. Gitti. Hadi bakalım. Burası. Sıbar lan. Masal kitabını bul, otur. Masal kitabı. Heh, bu. Otur.
Across the shore, in distant land, they walked through the golden garden.
Sesi kapatalım da şimdi. Okumuyorum arkadaşlar, boş boş şeyler söylüyor. Kapımızı şöyle kapatalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Ee, korku bir oyun oldu mu? Yani korkunç yerleri var tabii ki de. Evde de tekim. Daha az önce uyandım. Hemen video çekmek istedim. Çektim burada. Değilmiş. Birinci gece basit arkadaşlar yani. Oğlum. Haydi lan sana. Haydi lan sana. Haydi lan sana. Haydi lan sana. Şerefsiz ya. Zıbar. Ne? Bebişe doğru pelu ver, ben şunu vermek istiyorum. Ah. Nasıl sikeyim sen beni? Ah, şahla oyna. Puşta bak. Ah, şunu tak kafana. Anne vereyim. Bebe peluş sen, sen koyna. Ah oğlum. Tavşan al. Oğlum bak sen sen al. He. Ha, kedi al. Piç ya. Anası babası nerede bunun ya? Hadi bakalım. İlk günde pek bir şey yok arkadaşlar. Çok da yani ikinci gecede falan oynar, sonra zaten videomuzu kapatırız. Bu arada güzel videolar sizleri bekliyor kanalımızda. Gerçekten güzel videolar gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Abi reklamdan bıktım. Yok istemiyorum bebeğe kıyafeti. Şunlar koca kafam oldu. Görerek bak komik değil mi? Ne bir şeyler bakalım. Oğlum bebek yok. Üstte ben buradaymış bebek. <laughs> Kafaya bak. Bebiş. Sen otur bakalım sen. Kafaya bak ya. Oğlum. Şerefsiz ya.
Al şu biberonu. Piç. Arkadaşlar küfür ediyorum ama yani. Kusuruma bakmayın. Kafadan nasıl sığmıyor ki? Ya dur şöyle. Lan. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan oğlum. Oğlum. Şerefsiz ya. Gel lan buraya. Heh. Acil durumu camı kır, tamam. Burası neresi oğlum? Ha şurada. Hı. Götürelim bakalım seni yatağa. Ben? Abi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi ben sadece oyun oynuyorum abi. Oğlum bakma bana öyle. Zıvar. Oku.
When the rabbit came to visit, the prince said, time.
Ben? Kesin ben ha. Ama tavşan. Yürü. Oğlum billur mu geçiyorsun sen benden? Bu arada arkadaşlar beğenirseniz
Through dark.
ikinci bölümde gelir.
The prince he couldn't catch her.
Yeni bir oyun yükledim. Efsane. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu zaman bu bölüme burada noktalayalım. dokuz dakika oldu olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bay bay.